Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Konumuz Hazreti Mehdi ve dönemi ve siyah sancaklılar hakkında olacak inşallah. İçinde bulunduğumuz döneme Mehdi dönemi diyoruz. Mehdi dönemi aşağı yukarı Hicri 1422'lerde yani miladi 2001'lerde başlar. Hicri 40 sene veya miladi 39 sene devam eder. 1462'ye yani miladi 2040'lara kadar gider. Mehdi döneminden sonra da Hazreti İsa dönemi başlar. O da 40 sene sürer. Yani miladi 39 sene sürer. Hicri 1500'lere yani 2079'lara veya 2080'lere kadar devam eder. Miladi takvime göre 300 senelik vakit Hicri takvime göre 309 senedir. Bunu Ashab-ı Kehf ayetlerinden biliyoruz. Her miladi 10 sene Hicri 103 sene yapar. Buna göre miladi 39 sene, Hicri 40 senedir. 39'a bir sene ilave olunur. Mehdi döneminin 40 sene devam edeceğini, Hazreti İsa döneminin de 40 sene devam edeceğini Peygamber aleyhissalatü vesselam hadis-i şeriflerinde bildirmiş. Ümmetin ömrünün 1500'ü pek geçmeyeceğini de yine Peygamber aleyhissalatü vesselam hadis-i şeriflerinde bildirmiş. Hazreti İsa döneminin bittiği yerde ümmetin ömrü sona erer. Yani İslam'ı açıktan haykırma dönemi biter, gizlenme dönemi başlar. Buna göre Hicri 1500 senelerinden 80 sene geriye gittiğimizde takvimler aşağı yukarı Hicri 1422'yi gösterir. Yani Mehdi dönemin başladığı zaman, yani miladi 2001'leri gösterir. Mehdi dönemin başladığı vakitleri gösterir. Mehdi dönemi küfrün azami derecede zirvede iken düşüşe geçtiği anda başlar. Demek ki 2000'lere, 2001'lere kadar küfür azami derecede zirveye ulaşmış. Sonra düşüşe geçtiği anda Hazreti Mehdi dönemi başlamış. Bunun göstergesi olarak da küfrün yani inkarın sembolü veya merkezi olan New York şehrindeki ikiz kulelerinin düşmesi, yere çakılması olarak da düşünülebilir.
Buradaki kastedilen küfür veya inkar Batı alemindeki inkardır. Artık o andan itibaren Batı alemi İslam'a doğru meyletmeye başlar demektir. Veya biraz daha açıklamak gerekirse Mehdi döneminin başlaması ile İslam'ın nuru doğudan batıya doğru kaymaya başlar. İslam'ın nurunu doğuda olanlar için de muhafaza edenler eder, edemeyenler dinsizliğe doğru meylederler. Şimdi memleketimizde olduğu gibi Hazreti Mehdi'nin zuhurundan sonra İslam'ın nuru batıda zirvelere ulaşır. Batı dalga dalga İslam'a girmeye başlar. Deccal geldiğinde sekteye uğrar. Daha sonra Hazreti İsa yeryüzüne inip Deccal'ı öldürdüğünde ve Hazreti Mehdi tüm dünyaya devletiyle hakim olduğunda ise yine zirvelerin zirvesini görür, kaldığı yerden devam eder. Onun için Batı'da insanlar ve ülkeler İslam'a koşarlar. Bunun maddi yönden göstergesi olarak da güneş batıdan doğar. Yani büyük alametlerden biri. Ancak İslam güneşi batı aleminden doğar anlamında değil. İslam nuru doğudan batıya doğru kayar anlamındadır. İşte o sıralarda insanlar düşünce olarak hangi tarafa meylediyorlarsa o taraftan olur, saf değiştirmeler artar, hak ve batıl ayrılır. Mehdi dönemi başladığında ben tam olarak bilemiyorum ama Allahu alem insanların içindeki gizli kalan niyetleri açığa çıkmaya başlar. İnsanların gerçek niyetleri açığa çıkar. Batı İslam'a meylederken Doğu İslam'dan uzaklaşabilir. İslam'ı yaşarken herhangi bir şeyi bahane edip İslam'dan uzaklaşmak mı yoksa samimi olup çirkinliklere rağmen İslam'ı muhafaza edip yaşamaya devam etmek mi? Mehdi döneminde yani 2001'den itibaren pisliklerin ve süprüntünün çok olması, çok görülmesi, halının altına süpürülen her türlü pisliğin ve süprüntünün açığa çıkması gibi düşünülebilir. Başta insanın niyeti kalpte bir küçük çekirdek gibiyken sonra filizlenip dal budak salması iyi veya kötü niyete göre değişir. Evet, filizlenip bir küçük çekirdek gibiyken sonra filizlenip dal budak salması iyi veya kötü niyete göre değişir. Şu an Mehdi döneminin 23. senelerindeyiz aşağı yukarı. Hazreti Mehdi'nin saltanat yılları Mehdi döneminin son 7 senesidir. Yani Hazreti Mehdi saltanat yıllarında dünyaya hakim olur.
Mehdi döneminin son 7 senesidir. Mehdi döneminin 33. yılına geldiğimizde Hazreti Mehdi'nin saltanat ve hakimiyet dönemi başlamış olur. 7 senelik önceki kıtlığa karşılık 7 senelik bolluk yılları olur. 7 senelik saltanat yılları, yani 7 senelik bolluk yılları olur. Hazreti Mehdi'nin zuhuru ise 3. Cihan Harbi'ni bitirecek bir hamledir. Ondan sonra büyük kıyamet alametleri peşi sıra gelir, peş peşe gelir. Kanalımızın ismi Siyah Sancaklılar olarak değiştirildi. Bu isim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerde Türkleri anlatırken kendi zamanında Türklerin ana yurdu olan Göktürk veya Köktürk devletinin bayraklarının renginden gelir. Daha sonra Göktürk devleti Çinliler ile yapılan savaş neticesinde yıkıldı. Ancak Türkler tekrar Göktürk devletini kurdular. Bu sefer bayrak rengi gök mavisiydi. Ve üzerinde de kurt resmi vardı. Öncekinde de siyah sancak iken de kurt resmi vardı. Türkler Anadolu'ya geldiğinde dünyaya hakim oldular. Sonra Osmanlı yıkıldı. Ancak ileride Hazreti Mehdi ile birlikte tekrar hakim olacaklar inşallah. Kanalımız Siyah Sancaklılar hadisi şeriflerde geçtiği için tercihlerden biri olarak onu ankete yazmıştık. Sonra bu isim anketten çıktı. Siyah Sancaklılar hakkında birkaç hadis-i şerif var. Onları nakledelim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayete göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Horasan'dan çıkacak hiçbir güç onların hakkından gelemeyecek. Sonunda o sancaklar İliyya'ya yani Kudüs'e dikilecektir. Tirmizi rivayet etmiştir. Tirmizi bu hadis gariptir demiş. Tirmizi Fiten 79. Horasan tarafından çıkan siyah sancaklıları gördüğünüzde kar üzerinde sürünerek de olsa onlara gidin. Çünkü onların içinde Allah'ın halifesi Mehdi vardır. Hadisiye İbni Haceri Heytemi 37, Hakim 8572, Ahmet bin Hanbel Müsned 22387, 5 277.
Siyah sancaklılar Abbasoğulları için çıkar. Sonra bir başka defada Horasan'dan çıkar ki takkeleri siyah, elbiseleri beyazdır. Onların kumandanı Temim'den Şuayb bin Salih denilen bir adamdır ki Süfyani'nin adamlarını hezimete uğratır. Ta Beyt-i Makdis'e iner. Yani Mescid-i Aksa'ya iner. O 144 bin metrekarelik yere iner. Mehdi'nin hakimiyetine zemin hazırlar. Ona Şam'dan 300 kişi yardım eder. Onun hurucuyla Mehdi'ye emrin, vazifenin teslim edilmesi arasında 72 ay zaman vardır. Fetavai Hadisiye İbni Haceri Heytemi 42. Evet, siyah sancaklar sonra bir başka defada Horasan'dan çıkar ki takkeleri siyah, elbiseleri beyazdır. Onların kumandanı Temim'den Şuayb bin Salih denilen bir adamdır ki Süfyani'nin adamlarını hezimete uğratır. Evet, Süfyani neredeydi? Suriye topraklarındaydı. Demek ki Suriye topraklarında hezimete uğratıyor. Daha sonra ta Beyt-i Makdis'e iner. Mehdi'nin hakimiyetine zemin hazırlar. Evet, Mehdi'nin hakimiyetine zemin hazırlar. Ona Şam'dan 300 kişi yardım eder. Onun hurucuyla Mehdi'ye emrin teslim edilmesi arasında 72 ay zaman vardır. Yani 6 sene zaman vardır. 300 kişi yardım eder. Onun hurucuyla Mehdi'ye emrin teslim edilmesi arasında 72 ay zaman vardır. Yani bunu Allahu alem bilemiyoruz ama 2027'den 2033'e kadar olabilir. 6 senelik zaman. Hem bu hadis gibi şu hadis de o zatın Filistin'e kadar gideceğini göstermektedir. Horasan'dan siyah sancaklılar çıkar ki ta İliyya'ya, Kudüs'e o sancağı dikinceye kadar kimse onlara karşı koyamaz. Ettac Ali Nasif el-Hüseyni, Cilt 5, sayfa 627.
Horasan'dan siyah sancaklılar çıkar. İlya'ya yani Kudüs'e bayraklarını dikene kadar onları kimse durduramaz. Tirmizi, Ahmet bin Hanbel. Ve muhakkak siyah sancaklılar çıkar. Süfyani ile harp ederler. O siyah sancaklıların içinde Beni Haşim'den bir genç vardır ki sol avucunda bir ben vardır. Onun ordusunun başında Temimli Şuayb bin Salih diye çağrılan bir adam vardır. O kumandan Süfyanileri hezimete uğratır ve Süfyani çıktığı zaman ordusunu Horasan ahalisine gönderir. Horasan ahalisi kim? Türkler. Türklere gönderir ve o ordu Mehdi'ye karşı çıkar. O Süfyani, Haşimi ile beraber olan Şuayb bin Salih'in kumandası altındaki siyah sancaklılarla İstihar kapısında karşılaşırlar. Zannedersem Irak'ta İstihar kapısı. Aralarında büyük bir harp olur. Siyah sancaklılar galip gelir ve Süfyani'nin ordusu kaçar. Bu sırada insanlar Mehdi'yi temenni ediyor ve arıyorlardır. Fetavai Hadisiye İbni Haceri Heytemi 40. Evet. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Devam edeceğiz inşallah. İnşallah. Sık sık videolar hazırlamayı düşünüyoruz. Sadece Mehdi videoları değil, aynı zamanda diğer videoları da hazırlamayı düşünüyoruz. Şimdilik bu kadar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.